İddia varsa heyecan var.
Evet, Gümüş Kupa öncesi iyi bir galibiyet yakaladınız. Neler söylemek istersiniz?
Eksiktik, iyi bir oyun sergiledik. Bir farkla yendik. Bu fark bizim için çok önemliydi. Bence iyi oynadık. Siz ne düşünüyorsunuz?
Geriden geldiniz.
Evet.
İyi, iyi maç çıkardınız.
Aslında, aslında beş sıfırdan gibi bir fark yapmıştık.
Evet, bir kişi eksik olduğumuza rağmen e, sekiz yedi yenmesini bildik.
Ee,
Buradan e, arkadaş, sakat arkadaşıma e, acil şifalar diliyorum.
daha çok koşmamız gerekiyordu.
Sakat arkadaşıma.
Biz de öyle yaptık. Zaten planımız belliydi. Ona göre oynadık. Kazandık, mutluyuz.
Kendisi maça gelemedi.
İkinci yarıda
Tebrikler.
Sağ ol.
Buyurun, buyurun.
Teşekkür ederiz.
İkinci yarıda biraz bocaladık. beş sıfırlık fark beş beşe indi.
En fazla sen boşaldın.
Ondan, ondan sonra kendimizi topladık. Kazanmasını da bildik. Buradan herkese teşekkür ediyoruz. Rakip olarak.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkürler.